Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa. Bu sabah kalktık, kahvaltımızı güzelce yaptık. Bu sabah ama biraz geç kalktık. Çünkü böyle ev temiz olunca insana böyle bir rahatlama geliyor ya, hiçbir iş olmadığı için. O yüzden böyle biraz miskinlik yaptık. Kalktık, güzelce kahvaltımızı yaptık. Sonra ben biraz makyaj yaptım. Ve saçlarımı yaptım şöyle. Ondan sonra da şimdi güzel bir kahve yapacağım. Ama hangi kahveden yapacağım biliyor musunuz? Bu herkesin fena sardığı TikTok kahvesinden yapacağım. Diğer adı da Dalgona sanırım. Şimdi ondan yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Umarım olur. Ben hemen yapayım çünkü Aslan Aksel her an uyanabilir, her zamanki gibi. O uyanmadan ben hemen kahvemi yapayım. Şimdi ben hemen kahvemin köpüğünü yapmakla başlayacağım. Normalde burada mantık birebir ama ben e, şekeri biraz az kullanacağım. Yani bir kaşık Nescafe koyuyorsam yarım kaşık şeker koyuyorum. Ki öyle yapacağım. Yarım kaşık şeker koydum. Yarım yemek kaşığı yani. Ama bir dolu Nescafe, bir dolu kaşık Nescafe koyacağım. Burada önemli olan şey kahvenin çözülebilir, çözülebilen kahve olması. Bir kaşık da su koyuyorum. Yani bütün oranlar aynı. Şöyle kaşık biraz az oldu. Dediğim gibi bir kaşık kahve koyuyorsanız bir kaşık toz şeker, bir kaşık da su. Ama ben sadece farklı olarak çok şekerli sevmediğim için, aslında hiç şekerli sevmediğim için şekeri biraz az tuttum. Şimdi bunları güzelce katı bir kıvam alana kadar çırpacağım. Evet, benim kremam hazır. Şöyle görüyorsunuz. Kıvam bu. Yani şöyle yaptığınız zaman kaşıktan dökülmemesi lazım. Kıvam dediğim gibi bu şekilde. Şimdi ben bunu hemen servis yapayım. Servis için şöyle bir bardak kullanacağım. Buna süt koyuyorum. Soğuk süt. Sıcak süt de koyan var ama soğuk sütle daha güzel olabileceğini düşünüyorum ben. Şöyle biraz süt koydum. Buz koyanlar falan da var bu sütün içine ama ben şu an koymayacağım. Çünkü çok fazla soğuk süt içmek istemiyorum. Şöyle bir kaşık daha alayım.
Evet, TikTok kahvesi hazır. Şimdi ben bunu güzelce bir içeyim bakayım tadı nasıl olmuş. Şimdi ben kahvemi içeceğim. Bu arada söylemeyi unuttum. Burada e, bir önemli olan şey de yaparken çırptığınız e, kabın dar olması. Dar olduğu zaman daha güzel e, köpürüyormuş. Ben de tariflerden öyle okudum. Ya bilmiyorum, görüntü olarak yani şöyle göstereyim, çok şu an cezbetmedi beni. Ne yalan söyleyeyim. Hani bu şu an bir keyif kahvesi ama hani işte sunumluk veya ne bileyim biri geldiği zaman şık dursun diye, ama kahve seven birinin kahve ihtiyacını bence kesinlikle karşılamaz ama yani ne öldürür ne güldürür. Evet, yani çok aman aman bir kahve değil. Yani böyle çok abartı, abartıldığı kadar tadı öyle bilmiyorum. Ya da ben çok kahve seviyorum diye, ben kahveyi kahve gibi seviyorum. Hani böyle süttür, süt tozudur, şekerdir. O tarz şeyleri pek sevmediğim için pek beni cezbetmedi. Ama ne yapayım? Yaptım, içeceğim şimdi ben bunu. Bir de bir şey söyleyeyim mi size? Kamerayı kapatmışım ama tekrar açtım. Bu kahveyi içerken bir şey geldi aklıma. Ben e, bayağı bir önce şey videosu çekmiştim. Kahve küpleri yapmıştım. Öyle bir video hazırlamıştım size. Oradaki kahve küpleri inanın şu kahveden daha güzel ya. Yani dediğim gibi ben çok kahve seviyorum diye mi bilmiyorum ama o kahve küpleri daha güzel. Yani dediğim gibi hem hazırlaması daha kolay. on tane şey kirletmiyorsunuz. Sadece buz kabına suyla karıştırdığınız Nescafe'yi koyuyorsunuz ve sonra suyun, sütün içine atıp içiyorsunuz. Hem bence tadı gerçekten daha güzel hem de daha az uğraştırmalı. Yani bence onu kartlara eklerim. O videoyu izlemediyseniz o videoyu izleyin ve bence yani bu tarz sütlü kahveyi seviyorsanız onu kesinlikle deneyin. Bilmiyorum ya, bu bana çok şey gelmedi. <laughs> Ya mesela şu an sıkı bir diyette olsam boşu boşuna hem şeker içiyorum hem süt içiyorum. Ne bileyim yani çok şey de değil böyle hmm, sağlıklı da sağlıklı demeyeyim de yani böyle hani boşu boşuna kalori almış oldum şu an. Dediğim gibi hem bir bardak süt içmiş oldum hem şeker içmiş oldum. Kahve, üstelik kahve <laughs> saatimi de bunu harcamış oldum. Neyse, yapacak bir şey yok ama dediğim gibi eğer böyle çok kahve kahve seviyorsanız bunu boşuna denemeyin derim. Sadece meraklı benimki de. Bu arada benim diyetim de hala devam ediyor ve e, cumartesi günü hatırlamıyorum ya bir hafta olacak ya iki hafta olacak ama cumartesi günü tartılacağım. Tartıldığım zaman da size sonucu söyleyeceğim. Ama bence en az bir kilo, bir buçuk kilo vermişim gibi geliyor ya da bilmiyorum, hafif beslendiğim için bana bir hafiflik geldi ama kendimi hafif hissediyorum, öyle söyleyeyim. Bence tartıda mutlaka artı göreceğim. Eksi, pardon, tartıda mutlaka eksi göreceğim. Hani aynı rakam görmeyeceğim gibi geliyor. Çünkü bilmiyorum, dediğim gibi hafif beslendiğim için herhalde kendimi çok hafiflemiş hissediyorum. Bu da benim tabii ki moralimi yerine getiriyor. Ben bunu bir içeyim de sonra görüşürüz. Ben tekrar geldim ama bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Türk kahvesi yapacağım. Çünkü ben o kahveyi gerçekten hiç beğenmedim. Hatta şöyle göstereyim. İçemedim yani. Hem çok şekerli hem böyle ne bileyim e, buram buram böyle şeker kokuyor gibi geldi bana. O kahve isteğimi hiçbir şekilde karşılamadı. Aslında Nescafe yapacaktım ama Samet Türk kahvesi yapar mısın beraber içelim dedi. O yüzden ben de şimdi Türk kahvesi yapacağım. Demek ki şunu söyleyeceğim. Her ay döktüm. Her e, içinde kahve olan şey <laughs> güzel değilmiş. Bunu anlamış olduk. Ama ne yapalım? Denemiş olduk. Ama kesinlikle bildiğimizden şaşmayalım. Çünkü gerçekten tadını ben pek beğenemedim. Yani sonuç olarak gerçekten insan bildiğinden şaşmamalı. Halbuki diyeceksiniz ki ne kadar kötü olabilir? Sonuçta içinde süt, kahve ve şeker var ama ne bileyim ya, dediğim gibi gerçekten çok kahve seven bir insansanız o size kesinlikle şey yapmıyor, böyle karşılamıyor kahve ihtiyacınızı. Aslında bu kahvenin yanına şimdi böyle güzel bir tatlı olsaydı gerçekten güzel yenirdi ama maalesef tatlı yemiyoruz. Ama Samet tatlı istedi benden ve biraz sonra tatlı yapacağım. Muhtemelen onu da bu videonun devamına koymam. Çünkü bu video sadece böyle kahveyle alakalı olsun istiyorum.
Onu da diğer videoda gösteririm. Ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle benim yaptığım diğer kahve küplerinden deneyin. O gerçekten çok daha lezzetli hem de çok daha zahmetsiz. Şu an bir sürü bulaşık çıktı bir kahve içeceğim diye. Üstelik içemedim de. Ama onu yaparsanız bence ger- gerçekten kahve içtiğinizi anlayacaksınız. İçine süt olmasına rağmen ve buram buram kahve tadı alacaksınız. Şimdi ben kahvemi güzelce içeyim. Samet'i de çağırayım. Beraber güzel bir kahve keyfi yapalım. Vallahi ben kahvemi güzelce yaptım. Dediğim gibi bildiğinizden şaşmayacaksınız. Öyle değişik değişik işlere girmeye gerek yok yani, onu anladım. Ben güzel şimdi kahvemi içeyim. Samet'i de çağırdım. O da gelecek. Şimdi beraber güzel bir kahve keyfi yapacağız. Bu videomu burada kapatayım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.